Yukarı gerek yok. Yukarı gerek yok abi. Yukarı gerek yok. Heh, aynen ona bir tane. B'ye bir tane de koyun. Y'nin altına bir de A'nın. Şöyle yapmamız lazım.
Daha şeyli olmalarını isteriz. Herkesin güzel yani gelip piknik alanlarında güzel bir şey olmasını isteriz. Çöpünü torbaya doldurmasını isteriz. Güzel yer yani temiz bırakmalarını bekliyoruz. Doğayı da kirletiyorlar, çok kirletiyorlar. Çok pis bırakıyorlar yani. Gelip bir piknik alanına geliyoruz, her yer pislik içinde. Doğayı sevelim, yeşillik alanlarımızı güzel tutalım.